Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dakikada kaç lira toplayacağımızı test edeceğiz. Çünkü arkadaşlar benim e, ben bu yeni gelen şeyleri aldım. Hatta petime de takayım, takım alalım. Bunları aldım arkadaşlar. O yüzden de param bitti. Şimdi bakalım arkadaşlar yirmi dakikada kaç lira topluyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir tane de bunu alalım. Ve arkadaşlar başladık. İlk olarak arkadaşlar ben saatteki görevleri yapacağım bakalım. Ne yapalım? Evet arkadaşlar bunu yapıyoruz. Üç farklı oyuncunun evini ziyaret ediyoruz. Yandakilerin evlerini. Mesela bu evi ziyaret edelim. Arkadaşlar sizce yirmi dakikada kaç lira toplayabilirim? Ama evi güzelmiş bu sırada arkadaşlar. Ya ben tam olarak tahmin yürütemiyorum. Ama yirmi dakikada bilmiyorum işte. on bin lira toplayabilirim diye düşünüyorum. Bakalım toplayabileceğim mi? Devam edelim bakalım. üç diyordu. ikiye oldu. Arkadaşlar bu sırada internet kasmasa daha iyi olurdu ya. Kastığı için ve oyun yavaş yüklendiği için olmuyor. Şu yanda da bir ev varmış. Ona gidelim. Gelmesi lazım. Daha geldi. Dışarıda alalım bari. Ve şimdi arkadaşlar sekiz yüz yirmi liram oldu. Daha toplayacağız. Ne diyor? Bu olmaz. Günlüğe girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu olur. Pizzada üç pizzaya. Şöyle hemen pizzacıya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada ben bunları çok sevdim. Çünkü çok tatlılar. Melody de çok şirin bir tavşan zaten. Ama param bitti. O yüzden de para toplamaya yapacağım. Bakalım yirmi dakikada kaç lira toplayacağım. Bakalım pizzacıya girelim şimdi. Şuradan hemen üç tane pizza alalım arkadaşlar. bir, iki, şöyle arkadaşlar yiyoruz. Arkadaşlar bu da üç. Şimdi arkadaşlar buradan üç yüz lira daha topladık. Arkadaşlar internet gitti. O yüzden ben bir dakika yanlış yaptım. İnternet gitmiş, yanlış vermiş. Bakalım arkadaşlar. üç ifade gönder. Bunu da yaparım arkadaşlar. Basit. Sadece üç tane ifade göndermem lazım bir oyuncu bulup. Diğer oyunculara çünkü diyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle şunu da açalım bari. Şöyle gülelim. Şöyle tavşan atalım. Bir de şöyle pascal yumurtası atalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere üç yüz lira daha kazandık.
Bakalım. İşte arkadaşlar bunu da para harcayarak alabiliyoruz ama yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar üç dakikada bin dört yüz yetmiş liram oldu. Bu sırada arkadaşlar elmas da toplayabiliriz eğer elmas da gelirse. Gelelim. Naneli kabarcıklı çay diyordu. Bakalım şimdi arkadaşlar buradaydı sanırım o. Hı. Nerede? Aa arkadaşlar işte burada elli lira alalım bari. Zaten elli lira gidecek. üç yüz lira kazanacağız. Hemen içelim arkadaşlar. Şöyle bitirelim bari. Yoksa gıcık ediyor beni. Şöyle hemen alalım bunu. Evet arkadaşlar elli lira verip üç yüz lira kazandık. Başka ne var? Crazy oynayalım arkadaşlar dört kez. Bu sırada arkadaşlar e, diğer bölmeden de geliyor görevler. Ay görevlerden para daha doğrusu. Arkadaşlar on iki seviye oldum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere bin iki yüz altın verdi. Yani arkadaşlar seviye atlama yolundakileri de yapabiliriz. Bir de ondan bakalım arkadaşlar. Tamam ya arkadaşlar ben burada daha geri geliyormuşum. Arkadaşlar yedi yüz elli altın kazanmak için üç sadık dost giyim eşyası almamız lazımmış. Şimdi arkadaşlar en ucuz şöyle en ucuzlara bir bakalım. En ucuzu arkadaşlar bunlar da ben havalı petime çok havalı bir gözlük almak istiyorum. O yüzden mavi gözlük alalım. Arkadaşlar ya yanlışlıkla iki bin lira verdim. Arkadaşlar durdurayım reklam bitsin. Arkadaşlar ya üf, keşke yapmasaydım. Param azaldı. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Çoğunu tamamlamışım ben zaten. Hem de arkadaşlar mecbur buradan yapacağız. Tamam arkadaşlar hatırlıyorum. dört kez Crazy ya da Patreon oyna diyordu. Ben arkadaşlar bisikletle gideyim oraya bari. beş dakikada arkadaşlar bin yedi yüz yirmi lira kazandım ya. Çok az. Arkadaşlar bu sırada on bin lira kazanacak kadar durmayacağım. Bakalım on bin lirayı kaç, kaçıncı dakikada kazanacağım bakalım arkadaşlar. yirmi de olmaz bu sırada. Yanlışlıkla iki bin lira harcadım. Arkadaşlar Crazy Run oynayacağım. Sırada arkadaşlar karakterime böyle kahküllü bir saç yaptım. Arkadaşlar ben kahküllü saçları seviyorum da ben benim saçım kahküllü değil. Arkadaşlar çok yavaş yükleniyor her zaman ya.
Zıplıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağı bir geriden başlıyoruz internet yüzünden. Ama bakalım. Ya bu sırada arkadaşlar dört kez Crazy Run oyna diyordu. Bitir demiyordu. Bunu çıkarsak sayıyor mu acaba? Bakalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir dakika. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar suyun içindeki şey çıktı. Arkadaşlar bir tane daha kazandık. Elmas olmasın, altın olsun ya. Evet arkadaşlar üç yüz lira kazandık. Ne diyormuş? Arkadaşlar bak bu görevi yapamazsanız Crazy Run'u yüz saniyeden kısa sürede bitir diye hemen çıkın. Böylelikle bitirmiş sayılıyorsunuz. Bu da sayılıyor arkadaşlar. Ben Pet Parade'yi de aynısını yapacağım arkadaşlar. Bu sırada Pet Parade daha iyi çünkü. Şöyle hemen girelim. Arkadaşlar iki bin yirmi lira mı oldu? Arkadaşlar on bin lirayı kaçıncı dakikada yapacağım bilmiyorum ama on bin lira yapınca e, videom bitecek. Ve arkadaşlar böyle daha fazla para kazanma videoları çekebilirim. Sürekli benim param bitiyor. Çünkü ben yeni şeyler gelip duruyor oyunlara. Şimdi arkadaşlar böyle şeyleri yaparak da yani hiç oynamanıza gerek yok. Hemen yüz saniyeden kısa sürede çıkıp arkadaşlar beklemek zorundayım. Kaç kişiyiz burada ya? Uf arkadaşlar. Son ya. Yeter. Benim burada sürem var. Yeter ya. Arkadaşlar bu sürede çıkmazlarsa artık gidiyorum. Evet arkadaşlar hala oynuyorlar. Arkadaşlar bir dakika burada boşa gitti ya. Arkadaşlar bu sırada Monster Lab'i de oynayabiliriz. Çünkü o da bize para getiriyor bayağı. Üf arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu sırada farklı videolar çekeceğim de. P K X D dışında başka oyun videoları olarak Minecraft çekeyim mi sizce? Arkadaşlar Minecraft'ta çekmemi istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atarsanız arkadaşlar Minecraft videoları da gelebilir. Arkadaşlar Roblox kapanmasaydı ben onu oynardım, çekerdim yine. Ama çok ya Roblox kapandı ya, çok zevkliydi. Arkadaşlar bu sırada benim şu anda en sevdiğim etek bu oldu. Çünkü çok tatlı, küçücük ya. Arkadaşlar neredeyse on dakika olmak üzere benim çok az liram var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar paramıza bakmak için de bak şöyle yapıyoruz. Şöyle şuna girelim. Bir dakika. Bak işte arkadaşlar iki bin yirmi liram var. Yine buradan gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sırada benim en sevdiğim Hello Kitty, Kuromi ve Melody arasından arkadaşlar Hello Kitty. Çünkü arkadaşlar o kedi, ben de kedileri çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geziniyorum. Ya beni takip edip duruyor ya. Gezinsin onlar yine. Yeter, beni takip etmeyin, yeter artık. Arkadaşlar oradan geliyor. Tam da oradan bir şey vardı. Bakalım. Neydi, kitap vardı. Arkadaşlar genellikle şimdi neler kaldı? Arkadaşlar iksirle arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar acaba nerede olabilir? Ha, bir tanesini buldum bile arkadaşlar. Çok şanslıyım. Arkadaşlar iksiri kim bulacak acaba? Ve arkadaşlar sürekli ben yolda giderken ben yakalanıyorum. Yakalanmak da istemiyorum arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bak yine. Allah. Bak arkadaşlar yine yakalandık yine. Çıkalım arkadaşlar ama bakın her oyun oynadığınızda burada elli altın geliyor. Ve bir de oyun puanı geliyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hediye geliyor. Yani üç tane şeyi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bu olsun. Ben evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şimdi iki bin dört yüz otuz liram var. Para vermişti bana da niye bu kadar az veriyor? Arkadaşlar on bir dakika oldu. Arkadaşlar bu sırada buradan da kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu sırada on bin lira veriyor. Arkadaşlar bir kere daha girersem ben hedefime ulaşacağım. Ama arkadaşlar o zaman da videomuzu bitirmeyelim daha arkadaşlar. Bir şey daha yaparız arkadaşlar son olarak. Ama arkadaşlar yani bir de arkadaşlar kesinlikle bu güncelleme bitmeden bunu tamamlayın. Çünkü on bin lira geliyor. Bir sürü para geliyor arkadaşlar. Bu da sizi arttırmak için bir yöntem. Acaba arkadaşlar burada nereden olabilir? Ve niye böyle yapıp duruyorsunuz? Bakın sinirleniyorum. Çok ses çıkarıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sırada ben bu karakterimin saçı böyle salıktı ya, böyle nasıl kısa değildi arkadaşlar, ama ben bunu şimdi kısa yaptım. Çünkü arkadaşlar benim iki favori saçım var. Bir kısa saçlar, bir de arkadaşlar böyle sağdan kesmeli saçlar arkadaşlar oyunlarda. P K X'de en sevdiğim saçlar arkadaşlar onlar. Arkadaşlar çok kötü bir yere denk geldik. Şuna bakın. Bir dakika arkadaşlar, emoji neredeydi? Arkadaşlar nerede şu şaşırma, şaşırma emojisini? Aa, işte buldum. Çok yakın arkadaşlar. Bakıyorum. İşte arkadaşlar buldum. Arkadaşlar. Kap kapı kapandı. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Arkadaşlar girelim. Son anda arkadaşlar yine. Çok şaşırıyorum arkadaşlar. Bu sırada bizim sesimizi duyuyor. Niye arkadaşlar yakalamıyor? Arkadaşlar evet şöyle bir inelim. Arkadaşlar bu sırada her oynadığınızda hem bir kademe ilerliyor. Hem de arkadaşlar elli altın geliyor. Şöyle arkadaşlar bunu yine koyalım. Şimdi arkadaşlar iksir kaldı. İksir de arkadaşlar orada. Bakalım iksir yakınmış aslında arkadaşlar bize ya. Ya iksiri nasıl bulamıyorsunuz gerçekten inanamıyorum. Şimdi iksir geliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kazandık. Neredeyim ben? Heh. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kazandık. Çok iyiydi. Ve arkadaşlar. Hey. Senin adın neydi? Unuttum ya. Flint. Önünden geçiyorum, görmüyor beni ya. Arkadaşlar bir yükselsin tekrar, ben durduruyorum. Arkadaşlar yedi yüz otuz T L kazandım. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar üç bin iki yüz on T L'm vardı. Ve arkadaşlar on bin lirayı alıyorum. Arkadaşlar bu sırada Uğur Böceği'nin müziği çalıyor. Ama biz bahar güncellemesindeyiz. Ya bari başka yeni bir müzik getirseniz arkadaşlar. Bakın şimdi alıyorum. Arkadaşlar hedefimize on beşinci dakikada uğraştık. Ulaştık daha doğrusu. Bu yolu kesinlikle arkadaşlar tamamlayın. Bu sırada günlük de bitmiş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere on üç bin iki yüz on liram var. Ve arkadaşlar bir de Hello Kitty köpeğine bakalım arkadaşlar. Hello Kitty köpeğine bakalım, fincan kek tavşanı versem kabul olur mu? Bakıyorum arkadaşlar, şöyle veriyorum. Bakalım ne veriyor?
Arkadaşlar onda varmış. Bunu verelim arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar soralım. Ne diyecek? Eğer arkadaşlar bende olmayan bir pet verirse hayatta olmaz yani. Arkadaşlar bu sefer benim farklı başka bir hesabım daha var. O hesabıma bir blob alıp bu hesabıma verirsem bloba neler geldiğini tekrar gösteririm arkadaşlar. Ya da arkadaşlar o hesabıma tam arkadaşlar o hesabıma ya da şöyle o hesabıma alırım arkadaşlar ben bu pet yumurtalarından. Şunları gösterelim. Alırım ve bir tanesini de arkadaşlar buraya veririm. Arkadaşlar fincan kek tavşanına arı gelir mi acaba ya? Arkadaşlar şöyle gösterelim. Arkadaşlar son olarak bunu kullanıyorum. Şöyle. Bitti yazayım benim arkadaşlar. Benim bitti yazalım. Bir de arkadaşlar şöyle üzülme işareti yerleştirelim. Nerede? Bakın arkadaşlar veriyor mu? Üzgünüm diyor. Peki ya. Başka yazsak arkadaşlar. Dur diyelim şöyle. Bir dakika dur. Dur diyelim şöyle. Dur. Bir dakika. Şimdi ne yazayım? Dur dedim de ne diyecektim arkadaşlar? Başka. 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 Başka diye bir yazalım. Bir de arkadaşlar video oyunu diyelim bakalım ne diyecek. Video oyunu. Bir de şöyle gösterelim. Bakın ne diyecek. Şöyle başka diye arkadaşlar tekrar edelim. Bakın. Başka, hadi göster bakın başkalarına. Göstereyim bir de şöyle arkadaşlar söyleyelim. Ha şöyle diyelim arkadaşlar, en iyisi bu. Bakın arkadaşlar gösterecek mi? Bu da Voliyet'ymiş. Arkadaşlar çok fazla ev hayvanı varmış. O yüzden gösteremiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar on beş dakikada bu yolda bu yol sayesinde arkadaşlar ben iki bin yirmi beş arkadaşlar on bin lira kazandık. Bu sırada arkadaşlar ben bu seti tamamlamak istiyorum. on iki gün kalmış gördüğünüz üzere. Bu sırada arkadaşlar ben bunu tamamlamak için gördüğünüz üzere bu elması, bu ayakkabıyı, bunu, bunu almam lazım. Ve arkadaşlar belki yarın bir de elmas bir de elmas yapabiliriz arkadaşlar. Elmas nasıl kazandırılır diye. Arkadaşlar görüşürüz. Videoma like atmalı, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalı olur muhtemelen ama yine de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olursanız sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.